Merhaba arkadaşlar. Umarım kuşunuz şu anda oldukça sağlıklıdır ve hiçbir hastalık belirtisi gözlemlemiyorsunuzdur. Lakin bugün anlatacağımız konu hemen hemen tüm kuş türlerinde en sık görülen hastalıklardan biri olan ishal. İshal hepimizin bildiği gibi en çok dışkıdan anlaşılır. Hatta kuşlarda birçok hastalık dışkıdan anlaşılır. Ama biz bugün ishalden bahsedeceğiz. İshal sadece dışkının sulu olması demek değildir. Kaldı ki kuşlarımız biraz fazla sebze ve meyve yediklerinde ya da banyo yaparken biraz fazla su içtiklerinde sulu dışkı yaparlar. Bu onların ishal olduğu anlamına gelmez. Burada bilmemiz gereken kuşların dışkısının dışkı, idrar ve üratın bir araya gelmesiyle oluştuğudur. Dışkıdaki katı ve koyu olan kısım şekillidir ve rengi beslenmeye göre değişir. Sıvı kısım şeffaf ve ürat içeren kısım ise beyaz renklidir. Kuş bu üç bileşeni birlikte dışkı olarak bırakır. Normal bir dışkı kokusuzdur ve çabuk kurur. İshalli bir dışkıda ise normalden sulu olmanın yanında katı ve koyu renkli olan kısmın dağıldığı görülür. Ayrıca ishalli dışkı çabuk kurumaz. Peki biz kuşumuzun ishal olduğunu sadece dışkısına bakarak mı anlamalıyız? Tabii ki de hayır. Her şeyden önce kuşumuzun dışkısı ile birlikte genel durumunu da gözlemlemeliyiz. İshal olan kuşun tüylerinde kabarma olabilir. Bitkinlik, durgunluk ve uyku hali gözlemleyebilirsiniz. Dışkı bölgesinde yoğun ishal nedeniyle dışkı yapışması görülebilir. Gözlerde bulanıklık ve sulanmaya rastlayabilirsiniz. Yem yememe ve iştahsızlık olabilir. Zayıflama görülebilir. İşte bu belirtilerden birkaç tanesi kuşumuzda görülüyorsa hasta olduğunu söyleyebiliriz. Peki ishale neler sebep olmuş olabilir? Kuşlarımızın ishal olmasının önemli sebeplerinden biri bakteriyel enfeksiyonlardır. Bakteriyel enfeksiyonlar diğer kuşlardan, kirli yiyecekler veya su kaplarından bulaşabilir. Eğer kuşun bağışıklık sistemi düzgün çalışmıyorsa bu bakteriler aşırı büyür ve hastalığa neden olabilir. Yanlış antibiyotik kullanımı da bakterilerin büyümesini daha da çok tetikler. İshalin diğer sebepleri arasında beslenme bozukluğu ve bozuk yiyecekler, kuşların hava akımında bırakılması, ani ısı değişikliği, içme suyunun sık değiştirilmemesi, stres altında kalınması ve buna bağlı bağışıklık sisteminin çökmesi sayılabilir.
Bu durumda bizler ne yapabiliriz? Öncelikle kuşumuzun ne çeşit bir ishal olduğunu anlamaya çalışmalıyız. İshal mikrobik olabilir ya da yiyeceklerden kaynaklı geçici bir ishal olabilir. Mikrobik ishalde dışkının sulu olmasının yanında kusma, halsizlik, gözlerde yaşarma ve göz çevresinde nemlenme görülebilir. Bunlar önemli bulgulardır ve acil destek gerektirir. Bizim yapmamız gereken, eğer kuşumuz başka kuşlarla birlikte yaşıyorsa hemen ayrı bir kafese almak ve veterinere götürmek olmalıdır. Çünkü bu ishal türü hem bulaşıcıdır hem de tehlikelidir. Veteriner kuşun dışkısına yapacağı tahlil sonucuna göre ilaç tedavisi uygulayacaktır. Mikrobik olmayan ishalde ise sulu dışkı olabilir. Ancak kuşun davranışlarında anormal bir durum yoktur. Hatta ishal olmasına rağmen enerjisi yerindedir. İşte bu geçici bir ishaldir ve beslenme alışkanlıklarıyla ilgilidir. Bu nedenle telaşlanmamak gerekir. Diyet uygularsak kısa sürede iyileşecektir. Uygulayacağımız diyette mama ve yumurta yerine sade ince yem ve yulaf vermeliyiz. Mamalıkta her zaman haşlanmış patates bulundurmalıyız. Kaybettiği su ihtiyacı için de marulun kart yapraklarından ve çok az ıspanaktan verebiliriz. Bir iki gün takip edip düzelmişse diyeti kesmeliyiz. Evet, anlattığımız iki ishal türünde de ortam ısısı önemlidir. İshale yakalanmış kuş vücut ısısını koruyamadığı için üşüyecektir. Bu nedenle ortam ısısının ortalama yirmi beş yirmi altı derecelik bir sıcaklıkta tutulması gereklidir. Yine her iki ishal türünde de sulukların ve kafesin temizliğine her zamankinden daha fazla dikkat edilmeli, sirkeli bez kullanarak dezenfekte olması sağlanmalıdır. Sonuç olarak kuşlarımızı çok iyi gözlemlemeli, hareketlerini, enerjisini, iştahını, nefes alışlarını, uçmalarını ve özellikle dışkılarını çok iyi ve düzenli olarak kontrol etmeliyiz. Hava akımında kesinlikle bırakmamalı, kafeslerini ve suluklarını temiz tutmalıyız. Taze ve kapalı ambalaj yemlerden kullanmalı ve günlük üflemeliyiz. Kafeslerinden kuş kumunu kesinlikle eksik etmemeliyiz. İshalin şiddetine göre farklı belirtiler gösterebileceğini unutmamalı, hızlı teşhis ve erken tedavi ile sağlıklı sonuçlara ulaşmalıyız. Videolarımızı faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.